Aile boyu kutumda ne var?
Touch it baby.
Aa!
Tutun.
Aa, bu ne ya?
Fırat bak kızarım ha, yüzünü çarpıverir. Kuyruğu var.
Evet. Ama bu içeriğin mantığı o değil.
Öf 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 atla hadi çabuk değil.
Denizde yaşayan bir hayvan.
Yok değil.
Sık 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 sık. Ay.
Bitti mi?
Yeni başlıyor baba, daha video yeni açılıyor.
Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Evet, ben Fırat Albayram, Abdullah Albayram, Serpil Albayram ve Ceyda Kasabalı Albayram olarak Kutumda Ne Var oynayacağız.
Serpil Albayram harika bir Albayram ailesiyle buradayız.
Baba hazırsın.
Evet.
İstemiyorsun.
Oynayacağız mecbur.
Bence çok eğlenceli olacak.
Ben çok merak ediyorum tepkilerinizi.
Ben eminim buna. Önce biz başlayalım. Siz de görün.
Size bir alıştırma olsun.
Biz biliyoruz zaten videolarda.
Heh.
Tamam olsun ya. Biz başlayalım ama. Baba ne yapacağımızı biliyorsun değil mi?
Anne biraz gergin mi?
Tamam, yandan ellerimizi sokuyoruz. Nereye gidiyorsun baba?
Nereye gidiyorsun Abdullah amca?
Siz, siz yapacaksınız önce siz.
Hayır, sen bizim yanımızda duracaksın.
Ya sen burada durabilirsin.
Öyle mi?
Burada.
Abdullah amca, geçen video sana Abdullah amca dedim diye beni çok kötü şeyler söylediler.
Evet ya. Bu tatlı adama niye baba demiyorsun?
Baca hoş geldin.
Ne alakası var?
Hayır. Videoları izlemiyorlar. Daha önce biz Ceyda'yla bunun sohbetini yaptık.
Evet.
Eski videolara baksınlar. Gerçekten konuştuk.
Hangi video olduğunu gidin bulun.
İzmir videomuz da vardı.
Baba.
Hangi?
Söylemedim, bırak bulsunlar.
İlk zamanlarda.
Evet.
Ya bitti bu muhabbet. Bak.
Onlar, onlar zoraki kayınpeder damat ilişkisi içerisinde olan insanlar.
Niye öyleymiş ben de merak ediyorum.
Bak samimi söylüyorum.
Fırat tanıştıktan beş dakika sonra baba dedi mesela. <laughs>
Ne bileyim öyle denir diye dedim. Hikayemize dönebilir miyiz?
Hayır dönmeden ben bir şey konuşayım.
Evet.
Gençlere şunu söyleyeyim. Gönlünüzden ne geliyorsa onu söyleyin.
Ben de aynı görüşteyim.
Belki hassasiyetle bakanlar vardır. Biz kendi aramızda hani keyifliyiz, mutluyuz.
Aynen.
O yüzden öyle kelimelere, şeylere takılmayın.
Aynen.
Önemli olan sevgi, saygıdır. Bunu da unutmayın. Örnek alacaksınız, mutlulukları örnek alın kendinize.
Kutumuza odaklanabilir miyiz artık?
Şimdi.
Bitti mi?
Bitmedi video baba. Böyle nereye gidiyorsun? Bak kaçmaya çalışıyor. Mesela ben bunu böyle yaparken gelip bakabilirsin kutuda ne var diye. Şimdi ilk önce ben başlayacağım. Ben dönüyorum. Aleyna getirecek.
Tamam.
Topyekün geldik bugün İzmir'e.
Baban dayanamayıp da sana kopya vermesin.
Söyleme baba.
Yok canım.
Yok canım. Nereye gidiyorsun baba? Baba gitmeye çok meraklısın. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Anlamadım, bizim işimiz ne burada ya?
Biz böyle bekleyeceğiz ama bilmesinler.
Video çekiyoruz işte.
Ama güzel soru bence. Bizim neyimiz var sen tabii.
Tamam hadi getir Aleyna benimkini.
Aleyna hazır mıyız? Birinciyi alabiliriz. Neden bu içerik bu kadar eğlenceli?
Eğlenceli mi? Ben çok heyecanlıyım. Ateş bastı.
Heyecanlı bir şey zaten.
Ay bunu çok beğendim.
Döndüm.
Çok beğendim Fırat.
Bir şey söyleyeceğim. Ben korkmadığım için laps diye elimi sokuyorum.
Sok sok.
Tamam.
Hadi. Bir, iki, üç.
Baba gidiyor. Çok keyiflisin bakıyorum.
Hemen yakala çocuk. Kaçıyor.
Şimdi tabak burada.
Bir şey değil yani.
Donut.
Ne?
Ya çocuğum yani hiç mi donut yemedin?
Yani yuvarlak bir şey. Ortası da delik.
Piş.
Donut ne ya?
Niye söylüyorsun anne? Pişi. Niye söylüyorsun? Yanlış anladın.
Bir şey mi
Hayır.
Evet.
cevabın?
Evet. Ne?
Yandın.
Ya yavrum öyle olmaz.
Bize ne? Bize ne? Etkilenmeyeceksin, kendi kararında kalacaksın.
Ceyda'cığım donut dedim değil dediniz.
Sen hiç pişeyim.
Ne bu şimdi? Adı ne bunun gerçekten?
Donut.
Donut baba Amerikan polislerinin çok sevdiği bir şeymiş.
Bilmiyorum.
Ben şimdi bilmecedeyim. Bilmecede miyim?
Nasıl bilecek bunu bu çocuk?
<laughs> Neden bu kadar gerildin anne?
O ne? Kabak lifi mi?
Nasıl bilecek bunu bu çocuk?
Streslendim anne. Hay!
Evet.
Buldum ki.
Ne?
Ocak silme şeysi.
Kabak lifi.
Değil. Bir dakika, bu ne?
Banyo lifi.
Bununla, bununla lif mi olur bu?
Banyo lifi.
Adamı parçalar bu ya.
Lif. Adamı böyle var ya derisini yüzer ya şey sandım ocak siliyoruz da böyle.
Evet, yumuşacık yapıyor. Kabak lifi.
Yok, o yumuşuyor. Suya girince yumuşar o.
Ha.
Anne bunu kaydır, linkini ver o zaman. Ne bu anlatım ya?
Vallahi insanın bir kullanısı geliyor.
Aleyna al.
<laughs> Aynı şey aslında. O da ocak temizliyor, bu da deri temizliyor.
Şimdi söylesem biraz şey olacak da eskiden ölüleri yıkadıkları bir lif vardı.
Pardon, ölüleri kılıklı lif sen nereden biliyorsun?
Evet. Cenaze malzemesi satılan yerlerde bu doğal ipten yapılıyor.
Öyle bir yer mi var?
Evet. Sonradan bunu banyo lifleri gibi satmaya başladı.
İçeriğimiz çok ilginç bir noktaya gidiyor. Hazır Cadılar Bayramı da yaklaşıyorken.
Yok gerçekten bak. Cenaze şeyi satan yer.
Tamam anne, devam etme, anladık ya. Ne yapıyorsun baba?
Yumuyor.
Saklanıyor.
Saklanıyorum.
Babam bunu bilemez.
Bilir, bilir.
Geldi mi?
Evet.
Bilirsin abla. İyi yokla bak hayatım.
Babamın yüzüne bakmam lazım, bir dakika dur.
Yalnız korkma. Batacak bir şey değil.
Neye korkacağım ya?
Neye mi korkacağım? İşte ben.
İki eline yokla.
Tabağı görmedim ki daha.
Aleyna nerelerden alışveriş yapmıştır?
Bak anne, bıldırmaya çalışmıyoruz babamı.
Bıldırmaya.
Ama üzülecek.
Ne eşine destek oluyor yani.
Neye üzülecek canım? Ucunda bir şey yok.
Enginar bu.
Enginar mı?
Enginar'a benziyor dişi ya.
Ne çıktı baba?
<laughs> Ya
Çiçek.
Ne çiçeği canım?
adama da ananası
Enginar çiçeği.
Enginar çiçeği mi? Enginar çiçeği mi?
göstermezsiniz ya. Zurnadırım hoş geldin.
Kafası dese anlarım da yani.
Güzel.
Res yok,
Enginar çiçeği.
Bu da şey bu.
hoş geldin.
Meyve var ya bir tane
E,
Evet.
kesiliyor. Neydi onun adı?
ne o?
Çok severim onu ben ya.
Valla.
Vallahi kavuna benziyor.
Aa, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu yemek sepeti çekilişleri yapıyorlar ya, kod çekilişleri. O kodun bir süresi var mı? Atıyorum bir gün, bir hafta. Bir fikriniz var mı? Casablanca hoş geldin. Ne kadar Göko?
Ya içi.
Aa.
Kavuna mı benziyor?
E, içi benziyor.
İçi, içi, içi benziyor. Evet. Neydi onun adı?
Ana.
Dışını soyuyorlar da satıyorlar bazen falan.
Evet.
Burça,
Doğru, buldum buldum.
Bildin ama.
evet Burcu ağlıyor.
Bir beş kişi abonelik hediye
Akıyor bu akşam
Doğru.
etmiş.
maşallah.
Ödem atıcı ananas.
Çok teşekkür ederim.
Evet, aha, ananas mı?
Cansın, kesene bereket.
Ha, tamam.
Hı hı. Evet.
O zaman bunu burada bırakalım da yersin.
E
Tamam.
Ay sonu mu?
tabi. Bir, bir, sıfır. Şimdi servis.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bravo baba.
Vallahi bravo. Ne bir korku ne bir bir şey.
Çok rahat ilerliyoruz ya.
Adam çok affedersiniz ama kendisi doktor. <laughs> O bir rahatlık var orada.
Senle çekişe girmiştik
Akıyor bu akşam.
Zamanında
ya Mert ben. Sen hatırlıyor musun o
Kadavra kesmiş adam.
Ya anne neler anlatıyorsun ya?
kanalda? O kanalda dün Mert'e yemek sepeti şey çıktı.
Ay kolay gelsin.
İndirim kodu çıktı.
Onu da anneme getirmeseydim bari.
Yani.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ya hemen dokundun ya. Ya hiç kimse korkmuyor, bizim aile, bizim aile böyle ha.
Evet. Ona göre kullanayım.
Akıyor bu akşam maşallah.
Hayatım ne parçalanıyor ne bir şey bu.
Neden ona pompon mu?
Bunun ben normaldeki adını bilmiyorum yani. Ne bu?
Adını bilemem ben bunu.
Ben bir follow atayım.
Bunu yemek zevksiz bir şey olur ya.
Göm direkt gömeceğim ama süresini bileyim de ona göre.
Aa, babamın o YouTuber hareketler. İnanın. <laughs>
Hayır, bu yiyecek değil bir kere.
Ne o zaman?
Aksesuar gibi bir şeydir bu.
Doğru.
Çünkü ince ince şeyleri var.
Ya siz burada el işinde neler yapmış bir insana getirdiğiniz şey.
İç, evet, içi de sünger gibi.
Bunun ciğerini bilir.
Tabii canım, bak.
<laughs> Doğru, aksesuar, iki sünger üstü şey.
Evet.
Pom, pom, pom.
Pompon heh.
Yani şey,
Ama
Pompon.
süsleme şey için.
süs işte, tamam. Süsleme aracı.
Neyse şimdi bunlar hafifleri, birazdan ağır şeyler gelecek. Öyle, öyle rahat rahat elinizi götürüyorsunuz. Baba nereye gidiyorsun? Baba arkayı görme.
Yak Blanka.
Bu ne be?
Tamam mı?
Asla bilemezsin. Bunu bil.
Bilemez miyim baba?
Ya bunu bil, onu alır kafama koyarım, öyle diyeyim yani.
Ben görmedim.
Şimdi bu bir tabak. Ay iğrenç. Abi yok. Yok iğrenç değil. Bir dakika dur dur. Ha bu kafaya takılan, saçı tutmaya yarayan şey.
Nasıl biliyorsunuz hemen siz? Al bayramlar
Abi yani çok basit bu
E, evet,
ailesi.
yani.
onda ne var?
Bunu ben hatta takarım.
Kaba kulak olmuş çocuklar gibi.
Böyle takılıyor.
<laughs>
Hayır, böyle takılmıyor. Gösterebilir miyim?
Saç
Yok.
Çok güzel
bandı.
Çirkin oldu ya, göstersin.
oldu çocuk.
Şu.
Güzel çocuk. Çok kötü oldu.
Çıkarmışım.
Korkunç oldu.
Çıkarmayacağım.
Peki.
Bu ne ya? İyi, bunu geçen sefer... Neyse kokmuyor en azından, tamam.
Ya bık be.
Vallahi dokununca anlayacaksın ne olduğunu. Geçen sefer daha öncesinde yaşamıştın bunu sen.
Korkmuyorum sizden o enerjiyi alarak.
Kurutulmuş ama. Dışındaki dokuya bak.
Neyin kurutulmuşu ya?
Hatırlıyor musun? İlk zamanlar yapmıştın.
Ama spoiler
Mum.
Evet.
veriliyor.
Burayı tutunca anladım.
Evet. Çok basit bu da.
Bu mu?
Evet.
E, mum bu. Bu nasıl mum ya?
Evet res yok. Hep bu, bu vakitlerde.
Bal peteği mi?
Bir, bir buçuk.
Evet. Vallahi bak atıyorsun
Allah belanızı, kim yaptı onu? <laughs> Ananı yiyeyim. Ben uzun zamandır almıyordum bu şeyleri, sesli donate'leri. Çok korktum. Aa! Dünden beri zaten böyle bir hep şeyim, paniğim. Yemin ederim çok korktum ya. Arsan yirmi lira iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Ee, aklımı aldın. Yemin ederim aklımı aldın. <laughs> Peki niye düşmedi bu alert? Onu anlamadım. Çok teşekkür ederim.
kendini. <laughs> Baba niye yumuyorsun ya? Saklambaç gibi ya.
Zıpladım yerimden ya.
E ben de bilmiyorum.
<laughs> Geldi. Bakayım.
Yok artık.
Hayır. İyi, babam çok kızacak sana.
Yapma ya.
İçine soksana elini Abdullah.
Dur dışından başlıyorum.
E dışı tabak işte baba.
E dış tabak.
Nasıl bir tabağa göre yerleştirilmiş onu şey yapıyor.
Ya bu ya.
Yağ değil. Hayır.
Şöyle dört beş parmağını birden sok.
Beş parmağını birden sok.
Ya öyle bulamazsın.
Baba bu ne ya parmağın ucuyla?
Hemen bulacaksın onu öyle.
Baba tutun.
Aa, bu ne ya?
Ne baba?
Seviyorsun sen bunu.
Yapma ya.
Tabii sabahları tüketiyorsun.
Tabii bu çiğ olarak.
Yumurta mı?
Evet.
İşte bu kadar. Bu kadar kopyaya yani.
Sevindi.
Hadi ellerini yıka gel.
Gitgide pisleşiyor yalnız farkındaysan bazı şeyler.
Sanmayın ki her şey bu kadar basit. Ama gerçekti.
Yeter ki yengeç olmasın.
Yengeç mi?
Ha.
Ha.
Ne diyorsun?
Evet.
O ne?
Kokusu.
Evet.
Meyve.
Ne mi? <laughs> Meyve mi?
Bilir dedim ben size ya.
Ne ya?
Baba meyve değil ki o. <laughs> Sizin birbirinize gareziniz var. Herkes birbirine yükleniyor.
Yaş mama mı o?
Anne yapma. Ne?
Et, et.
Çok kötü kokuyor.
Yapma şunu.
Et, et ya.
Yapma. Ya gider misin artık buradan?
Fırat bak kızarım ha, yüzüne çarpıverir.
Ne?
Et, et cinsinde bir şey işte.
<laughs> Yüzüne çarp.
Hafif de suya koymuş onu.
Yaş mama değil mi?
Sakatatlardan bir şey.
Biraz düşündüğünüz zaman ortak paydada buluştuğunuzda bir et.
Bu kadar ses çıkacağını tahmin etmemiştim.
Hadi çabuk ya.
Balık, balık.
O kadar uzun zaman olmuş ki ben de etmedim bu
Balık dedi.
Kokudum, kokudum.
arada ee,
Kedi maması mı köpek maması mı bu?
Onu
Muratcan.
Kedi.
bilemem. Elleyince et ama mama olduğunu bilemem.
Hoşça kal Rest yok.
Neymiş bu?
Kedi babası.
Bak bunu çok yapıyorsun, kendimi kötü hissediyorum.
Çok kötü kokuyor. Ama bir şey diyeceğim. Kediler demek ki bu kokuyu seviyor. Babam hiç koku almaz.
Hmm.
Adli tıptayken ceset açarmış, onun kokusunu almazmış. Nasıl bir video bu ya? Neler anlatıyoruz belli değil.
Şeker mi şaka mı diye başlayacağız birazdan. <laughs> Aa!
Bu videoda bir sponsorumuz var. Sponsorumuz hepimiz kendi kendine eğlenmeye devam ediyor. Bakın tepki vermiyorum, devam ediyor.
Arkadaşlar ben ortam, mekan, yer, zaman, kişiler fark etmeksizin kendimce eğlenebilen biriyim. Kimseye de saygısızlık yapmam ama ben eğlenceme bakarım.
Sen de hep somurtuyorsun.
Ya ben niye şu an olayın başka noktasındayım? Ceyda'yı övelim, geçelim. Beni niye yeriyoruz? Kimde sıra bu arada?
Sende ya.
Bu ne be? Eh.
Hmm.
Ne oluyor bu ne be?
Ama bu kadar eline mıncık mıncık ya. Üf.
E herhalde mıncıklayacağım ya. Kaka değil yani sonuçta bu, değil mi?
Ne alaka ya kakayla?
Miau.
Oyuncak kumu. Ha, al işte.
Değil, bilemedin. Kum değil ki bu.
Kum.
Kinetik kum.
Abi biz her şeyi biliyoruz. Böyle oyun mu olur ya?
Mesela ben onun bilmem.
Ama ben de Deniz Kemal'i aldığım için biliyorum.
Açtım ama.
Abo.
Öyle bir şey miymiş la bu?
Evet.
Bence zaten dünyanın en gereksiz şeyi ne bu ya?
Fırat bilemeyince gereksiz. Bilince gerekli.
Bildim ya işte, kum dedik ya.
Aleyna al.
Babam sıkıldı, çabuk olay. Efendim babacığım. Babam genelde böyle on beş dakikada bir şeyden sıkılır ve kaçmaya çalışır. Aynı ben. Kendine sıra gelmiyor diye sıkılıyor galiba.
Şeyden çok kolay oldu.
Şimdi işte başladın ha. Bunlar ya evet.
Kendine sıra gelmiyor
Dön dön.
Ne başladık be?
diye sıkıldı.
Başladık işte.
Hüseyin hoş geldin.
Şimdi aksiyona başladık yavrum.
Evet, kolay ürünler doğru.
Aksiyona başladık işte.
Yunus sen ne de gözlerin öyle böyle hareketler yapıyorsun?
Çünkü tamam işte gelmesini istediğim ürünler geldi.
De ki hadi.
Evet.
Bu ailede bir tek ben korkuyorum <laughs> bence.
Siz çok özgüvenlisiniz her şeye karşı. Ama bu bir şey var orada.
Evet.
Yok.
Bu, bu işte abi bunlar bu böyle şeyler. Touch it baby.
Aa!
Bildin mi?
Elini tamamen al.
Tavuk.
Hah bravo.
Tavuklarım var benim.
Ceyda tavuklar çok tatlı. Aa tavuklarına bak. Bir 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 yavrulamış bunlar.
Ya dışarıda geziyorlar.
Ben diyecektim Ceyda.
Bir de hoş geldin.
<laughs> Köydeki tavuklarım büyüdü mü diye.
Nereye geldin?
Bir de üstüne kesik atmış sanki pişirecekmişiz gibi. Sıra sende baba, sıkılmazsın artık. Babamın sıra gelmeyince sıkılıyor. Ama canlı yok demiştik.
Hadi.
Neyse baba tam bunu götüreceğiz geri.
Eyvah.
Baba canlı biraz sakin olun.
Çok sıkmayız.
Evet. Dikkat. Ay.
Isıracak bir şey değil ama çok sıkma, ölme.
Isırmaz ama sen rahatsızlık verme.
Ay.
Mantar bu ya.
Mantar değil canlı diyorsun. Sen mantar diyorsun baba.
Al eline, al eline.
<laughs> Ağzını böyle böyle pıt pıt yapıyor.
Bir oyuncak ya bu işte.
Ne oyuncu?
Hayvan.
Ne hayvan oğlum? Oğlum dedim. <laughs> Çok.
Ağzı var baksana.
Eline almadın mı? A- alsana eline ya.
Kurbağa.
Bravo.
Neresinden bildin?
Ayaklarından bildim ya.
Ben gerçekten hayatımda böyle bir soğukkanlılık.
İğrenç de bir şey ha.
Bunu bana getirseydiniz var burası birbirine girmişti.
Kedi maması kokusu elimden geçmedi.
Ay birazcık kalır.
Kimsenin korkmadığı, her şekilde elini sokup bildiği oyunumuz devam ediyor.
Bir de harika. Evet gitmez. Ben de
Burada bir tek gergin benim ha. Herkes gayet özgüvenli ben yani bilmiyorum artık.
kokusu geldi bile burnuma.
Çocuğumun için nelere katlandım ya.
Recep hoş geldin.
Neye mi katlandın? Herkes elini sokuyor anında biliyor ya.
Heh geldi.
Ne?
Geldi.
Hala kedi maması kokuyor.
Ha şey, bakalım. Bunu da bilir şimdi.
Eyvahlar olsun. Ay.
Bunda artık anne bir gerilmeni bekliyorum artık.
Hayır, korkmuyorum ben.
Addams ailesi miyiz biz abi?
Sadece tiksineceğim bir şeyse diye.
Tiksineceğim bir şey yok galiba. Ben anlamadım. O elini almış orada mıncıklıyor abi, inanılmaz ama yani böyle olmaz.
Ah. Bence görünce...
Ay bu deniz mahsulleri gene ya.
Gene mi?
Gene mi? Siz biz yokken kutumda ne var mı oynuyorsunuz?
Yalnız ben deniz mahsullerinin ismini bilmem.
<laughs>
Salla tutturursun zaten en bilindik.
Kuyruğu var.
Evet.
Ay bu bana iyi gelmedi.
Kokusu.
Bizim aile bir garipmiş, ben şu an onu anladım.
Sizin yani ben evet diyorum ya.
Ben hani böyle çığlıklar, bağırmalar. Bu ne ya?
Üf, çok pis kokuyor.
O Abdullah bu ne?
Pembe oluyordu hani böyle.
Ağır kokuyor ya bu arada gerçekten.
Doğru. Karma
Yani e, deniz mahsulleri okey. Hepsi çok güzel ama kokuları konusunda ı-ı.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ve karides de ağır kokan bir şey. Recep on yedinci ayımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim.
başlıyor.
Adını bilemedim.
Karides, karides.
Karides işte.
Tamam fark etmez. Pembe rengi ne kadar söyledi yani daha ne söyle.
Ha bir de böyle boğum boğum olur ya, onu da biliyorum.
Evet çok kötü kokuyor.
Çok pis kokuyor.
Soyuyor orada karidesi.
Karides. Elimde artık kedi maması karides kokusu.
Ay evet ya, en kötü kokulular kadına denk geldi.
Böyle olmaz ya. Hiç kimse bir şey korkmuyor. Elini sokuyor, herkes her şeyi biliyor. Öncelikle tabağımızı bulalım.
Çok acıktın ya anneciğim.
Krem şanti değil anne bu, yumuşak krem şantiye göre.
Yeni çıktı ya.
<laughs> Ya ne sallıyorsun yeni çırptı ya diye. Tıraş köpüğü.
Peki öyle olsun.
Tıraş köpüğü. Yo değil.
Bilemediğin tıraş köpüğü böyle kokmaz ki.
Ne bu?
Oo, saç köpüğü.
<laughs>
Ne köpeği?
Saç köpüğü bilemedin derlerler.
Saç köpüğü.
Hayda.
Köpükse ne köpüğü olduğunu söylemesi lazım.
Hiç. Fırat'ın morali bozuldu.
Moralim bozulmadı ya, yok.
bir, iki, üç, dört, beş. Heh.
Ne o?
Köpük sürdüm saçlarıma, çok güzel oldu.
Ne o diyor?
Ay. Yok bu ay.
Yok be Ceyda, hadi kolayca bir şey gel.
Dönüyorum.
Dön.
Gel gel.
Ben sizin gibi sizin enerjinizi alıp böyle hemen elimi şey yapacağım.
Bileceksin.
Bunun olimpiyatlarına katılalım diyorum. Çünkü herkes böyle elini pat küt sokuyor. Bu, bu içeriğin olayı şudur. Elini soktuğun gibi çığlık atarsın, korkarsın.
Benim elim tabağa yetişmiyor bile. Ben yani...
Ben kaldırıvereyim tabağı hadi.
Ha, tut elini öyle o şekilde bak.
Merhaba. <laughs> Şey gibi oldu. İkram hoş
Şöyle
Bak bakalım.
geldin.
bak, elinle şöyle şöyle yap.
O kadar yapma Ceyda.
Yap yap yap.
Esti ha.
Ay.
Hadi.
Yap kızım, yap yap.
Öyle yapma.
Yap.
Hmm.
Yapma öyle.
Hey. Ya niye böyle yapıyorsun sen senin?
Üç dört parmağınla şöyle yap bak, hemen bileceksin.
Yapma öyle Ceyda. Bana güven, ben senin kocanım.
Şu kıyma.
Bak işte dedim sana, dört parmağını dokundum mu köfte yoğurur gibi kopya da verdim böyle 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 diye.
Bildim.
Ya bunu bilmeniz olay değil. Korkmanız olay değil. İçine bunu yaratık mı koymalıydık ya?
E buraya ejderha getirseydi hepimiz bilemezdik.
Canlı değil, niye korkalım?
Ama bu içeriğin mantığı o değil.
Bak ben tiksindim.
TikTokçular geçen çekmiş, yerlere yıkılmış herkes korkudan.
Yalan yapıyorlar. İstersen ben rol yapayım sana.
Yap bakayım nasıl yapacağım.
Hadi.
O ne be?
Ne o? Baba kafanı duvara mı vuruyorsun?
Ablamcığım bu sefer eminim ki.
Bilemem ben.
Babam kadavrayla uğraşıp duruyordu eskiden.
Gerçi biz ne, kime neyi anlatıyoruz burada? <laughs>
Ne o?
Elini almadan olmaz.
Bunun, bunun satıldığını düşünmemiştim ben. Elini almadan olmaz mı?
Olmaz. Alacak şöyle mıncık mıncık mıncık.
Olmaz, alacaksın ya.
Ay.
Ana döküldü de oradan.
Hadi çabuk bil, batacak her taraf.
Dökülecek, elini almadan olmaz ya, dökülecek de.
Böbrek mi bu ya?
Böbrek değil baba, hayır.
Dil de değil bu.
Ne dili canım?
Dilin pütür pütür şeyleri var ya. Aman şey.
Hani hanginiz doktor ya? Öbürü öbürünü anlatıyor.
Öf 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 abla hadi çabuk bil.
Kalp.
Ha kalp kalp kalp.
Ya niye organa taktınız?
<laughs> Ay ellere
Organ değil ya. Denizde yaşayan bir hayvan.
Yok değil.
bak.
Abdullah amca ellerini bayağı yıkaman gerekecek bu arada.
Ne getireyim?
Balık mı bu yani? Balık.
Bak şuradan ellerine bak. Görebilir misin?
Bilemez. Bilmesi mümkün değil.
Bu ne ya?
Elini gördü mü?
Sen bir ellerini sil önce.
Ya anne sen de bir dur.
Aa, üf diyor.
Herkes başka bir şeyin derdinde. Bak peçeteye. Ne bu? Karaciğer.
Karaciğer niye böyle olsun ya?
Ne o renk bırakır?
Niye siyah olsun ki?
Niye söyledin şimdi anlamadım.
Aslında böbrek dedim ya.
Abdullah böbrek öyle olur mu hayatım?
Mürekkep balığı baba.
Yapma ya.
E annem kulağına söyledi, niye inanmıyorsun?
E bunu neden aldınız ya? Ay.
Ya biri bana bunun cevabını versin.
Ne cevap ya?
Annem babamın kulağına mürekkep balığı dedi. Kesinlikle babam oralı olmadı. Ben böbrek demiştim dedi.
Bence aşırı bir joker face vardı burada.
Evet inanmadı.
Hayır, babama soruyorum cevap vermiyor. Bunu öğrenmem lazım.
Kandırıldığını düşündü çünkü.
Kandırıldığını düşündü.
Öyle mi? Dur bakayım.
E yani.
Aynı ben lan.
Mürekkep balığının öbür adı ne?
Kalamar.
Küçük kara balık.
Kalamar evet.
Kalamar, kalamar. Hem eğlendiriyoruz hem bilgilendiriyoruz.
Ya sorma annem sorma.
Neye sorma? Bir iki dakika öveydim şurada cancıklara.
<laughs> Hem eğleniyoruz hem bilgileniyoruz.
Bu arada en az üç haftalık like atıyor, yorum atıyor. Instagram'dan takip ediyor efendim. Bunlar candır. Ama bir de cancıklar vardır. Cancıklar hiç o bilgileri almaz.
Üşüdüm canlar cancıklar.
Ekrana bakarken bir like atayım, bir abone olayım yok. Canların eline mürekkep bulaşmıyor. Anında ne olduğunu biliyor. Cancıklar eşine güvenmiyor. Babacığım eşine niye güvenmedin?
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ya bak ben bunu öğrenemeyeceğim galiba ya. Bunu öğrenmem lazım. Bir saniye.
Duymadım ki onu ben dediğini.
Heh öyle desene.
Gerçekten.
Çünkü oyununa odaklanmıştı.
Ben geçen haftaya kadar can çıkmışım.
Niye?
Televizyondan YouTube'a giriyorum ya.
Ha,
Ben zannettim ki telefondan YouTube'da abone olunca orada da aboneyim. Burçak dedi ki anne sen abone değilsin dedi.
Neyi ben hediye etmişim aşko?
Yo aboneyim dedi.
Ha annem bu arada aboneliğinden izlemiyor. Abonesiz halinden izliyor.
evet.
Ertesi gün ben telefondan da izliyorum.
Bitti mi?
Başka?
Bitti mi diye sorması.
Neyi bitti diye sordun sen baba?
Kendi videosu yayınlandıktan sonra diyor ki Demet'in videosuna bakar mısın?
He.
Kaç izlenmiş söylüyorum. Aa sizin videonuz daha fazla izlenmiş diyorum. Evet biz onları geçtik diyor.
Bir dakika, sen umursuyor musun videolarını? Çünkü genelde ben gelmeyeceğim ben gelmeyeceğim deyip sonra videoların izlenmesine mi bakıyorsun?
Evet bizim video Demet'inkini geçti diyor. Geç Abdullah'cığım bende sıra.
Aile içi böyle bir kapışma yok ya.
<laughs> Yok zaten.
O araba videosunu çektik. Babam dedi ki bunu yayınlamayacaksın değil mi dedi. O zaman niye çektik dedim.
Evet.
Yok canım yayınlama bunu dedi. Dedim baba.
Dedim evet.
Ee?
Ay bu ne be?
Ha güzel. Bu annem bilmez ama ne olduğunu da olsun.
Evet.
Ben ettim evet.
Ben de bilmiyorum ki.
Belki bilirsin. Senin neyi bileceğini hiç anlayamıyorum çünkü.
Bilip de adını bilemedin ya. Yapışkan tutkal gibi bir şey.
Slime.
YouTube'un ana maddesi bu.
Tutkal bu tutkal.
He.
Jöle bu. Saç jölesi.
Yok değil. Değil. S ile başlıyor.
Hadi be bildiğin jöle.
Ha ben de dedim ne? <laughs> Başka bir şey sandım.
Bildi sandım. Slime.
Ne demek bu?
Böyle videolar var ya.
Slime diye.
Bu ne olacak bu slime dedikleriyle ne yapıyorlar?
Böyle oynuyor ama böyle bir şey mi slime?
Bu bozuk slime, bozuk.
Hayır.
Bu ne be?
Aboy.
Ne o?
Hadi Fırat bakayım yürü.
Ya.
Yürü.
Ama onu bir şey yapman lazım yani.
Ne?
Gerçekten sıkıp anlaması lazım tam tersi.
Çok sıkma değil mi? Yani sıkma yazık ya.
Sıkmayayım mı sıkayım mı anne?
Ay!
Ay dediğine göre bu anladım ben yumurta.
Nasıl anladın? Ay deyince yumurta olduğunu.
Çok eline alma dedi.
Yumurta mı o gerçekten?
Kırmamdan korktuğu için. Annemin bak elinde peçeteyle geldi. Oralardan anladım.
Kralı.
Yumurta bilinmez mi ya?
Çok kolay bir şey. Bana yumurta getiriyorlar. Ne oluyor abi?
Evet bu çok kolay.
Her şeyi biliyorsun.
Bakın en kötüleri bana getiriyorsunuz ha.
Ha. Kötü değil. Çok iyi bir şey. Buyur. Sok elini gitsin.
Ay!
Vur gitsin.
Neden suratlarınız böyle?
Tabak çok alttı bu çocuk nasıl yetişecek?
Ee, pis bir şey.
<laughs> Evet pis çocuk.
Evet mi?
Pis. Bak ben sana tabağı yükseğe çıkarıvereyim. Şöyle elle çocuğum elle. Şöyle avuçla avuçla bak hemen bileceksin.
Annem avuçlama delisi. Her şeyi avuçlattırıyor ya.
Sık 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 sık. Bak hemen bileceksin.
Ne o ya?
Bütün neden etler bana geldi sürekli?
Anlamıyorum ki o kadar beyaz görünüyor ki.
Çünkü sulu bir şey. Bu et.
Çünkü ben korkmam.
Et de ne et ama yalnız.
Tavuk.
Evet.
Biraz yaklaştın gibi ama yani.
Bravo.
Nasıl yani? Demin de tavuk. Allah kahretmesin ya.
İşte bu benziyor Ceyda.
Vallahi yemin ederim tavuk göğüs bu ya bildiğiniz.
Evet Aleyna gelsin. Bakayım.
O ne be? Allah kahretmesin ya. Artık bunu da bunu da bilirsem vallahi gidiyorum ha abla.
Babamın mesleğine özel geliyor sanki. Buyur.
Bilirsin.
Vallahi.
Bundan da kork artık baba.
Ay. Fırat bez getir şimdi dökecek ya.
Hiç umurumda değil ya. Ha rollere.
Akıyor bu akşam maşallah.
Köpek başı yani.
Köpek başı mı?
Pamuk de evet ıslak pamuk.
Köpek başı diyor.
E, saçı var.
E köpeğin saçı nasıl?
Gökhan bir daha buraya hediye etmiş. Çok teşekkür ederim.
Baba hangi köpek o o kadar küçük kafalı? O nasıl bir köpek ya?
<laughs> Fino.
Bunu bilemedim yani. Bir baş işte bu.
Başta ne ne baş ama.
Gelin başı.
Biraz daha iki elini ellesen hayatım ya. Şöyle ucuna doğru git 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 git.
Her şeyin başı sağlık. O yüzden sana bunu getirdik. <laughs> Sağlıkçı olduğun için, doktor olduğun için.
Bunlar neresi şunlar?
Kulak.
Ama neyin başı?
Köpek başı.
Tamam.
Baba köpek diye köpek. Allah'ını seviyorsan bu kadar köpek mi olur ya? Bunun kalanı nerede abi?
Neden kafası?
O bütün bebekti. Bu dedi onu bilir dedi.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ondan sonra parçalamış.
He.
İnsana benzemiyor.
Tuna da Hakan T V abonelik hediye
Büyük uzun.
Eline aldı hala köpek diyor.
etmiş. Teşekkür ederim.
Baba Allah.
Hayır, köpeğe benzemiyor.
Siz yanlış biliyorsunuz.
Cansınız, çok sağ olun.
Barbie bebek kafası değil bu, köpek. Doğru, ben katılıyorum.
Evet gelsin. Onu bilir annem. Zaten her şeyi biliyor abi. Rol yapacaktı. Aa hadi rol yapacaktı.
Ha, bir dakika şimdi bir, bir senin...
Ay çok kötü. Bir kere şunun altına bir kutu koysak iyiymiş.
Bu ergonomik olmamış. Bu yanlış olmuş zaten.
<laughs> Biraz buradan girmeliydi, evet.
O ne?
Siz mi ters koyduk yoksa?
Zencefil mi o? Ne?
Ters koyunca da çok altakta oluyor.
Arkadaşlar.
Böyle oluyorsun.
Altakta.
Zencefil.
Rol ne oldu? Bitti rol.
<laughs> Şey, zencefil.
İşte. Alkışı hak ettiniz. Evet, zencefil.
Dedim bilir diye.
Böldüm ya.
Akıyor bu akşam maşallah.
Oradan bildim. Kokusu bile yok ama nasıl bildim.
Tuna beş kişiye daha abonelik hediye etmiş Tunacığım.
Babamın çok zor işte. Köpek başı gibi insan başı getirdiniz babama.
Çok teşekkürler. Kesene bereket.
Çok zorlandı.
Bir saniye bölüyorum.
Akıyor bu akşam maşallah.
Evet.
<laughs> Bir şey yok, öylesine böldüm.
Ya bitti mi? Bitmiş baba.
İyi tamam.
Ne? İyi tamam gidiyor.
Eğlendik.
Ama gerilmediniz.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ben eğlendim.
İyi tamam.
Annem gerilmeye ne gerek var?
Rasyonalist ne derler ona? Gerçekçi yaklaşıldı olaya. Ne olabilir ki içinde deyip.
Realistik, realistik bakış açılarıyla daha büyük
Akıyor bu akşam
Parmaklar
stresli.
maşallah.
sokuldu, fıçık fıçık yapıldı ve sonunda her şey bilindi.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ben buraya ne umutlarla gelmiştim.
İyi tamam dedi gitti aynen.
Çığlık atacaklar, bağıracaklar diye.
Biz evet evde böyle vaa diye ama neyse olsun, eğlendik hep beraber.
Akıyor bu akşam maşallah.
Evet.
Canlı değil, ısırmaz.
Tamam anladık ki biz. Benim aile böyleymiş. Ben onu yeni anladım.
Pırıltı yüksek gördüğünüz gibi.
Ben onu yeni anladım.
Fırat'ın I Q'su yüz altı olmasına rağmen <laughs>
yüz altı gayet iyi bir rakam ya. Baba ben zeki bir çocuk değil miydim küçükken?
Evet.
Çok zeki.
ben yüz yirmi isem demek ki ben aşırı mı zeki oluyorum?
yüz altı yüksek mi oluyor?
O ölçümü yapan şey yanlış yapıyor.
Ya tabii ki de internetten baktık şey yaptık. Bu da gerçeklik payı varmış gibi konuşuyor.
Bakın internetten baktı geldi dedi ki o kadar iyi bir program ben daha yapmamıştım.
Ben öyle bir şey demedim. İyi demedim.
Yemin ederim o kadar iyi bir program buldum ki dedim.
Demedim.
Hatta bana şöyle yaptı. Benim de I Q'mu bilmem çok iyi program dedi. Sen de yap dedi. Lütfen. Sen de.
Sen yüksek çıkınca
Ben dedim ki ha iyi tamam vallahi yap. İki kere geldi odaya size yemin ederim. İki kere gelince dedim ki tamam yapayım hani.
şimdi Ceyda orada dur.
Ya ne?
Annesi olarak cevaplıyorum.
Evet.
Sen yüksek çıkınca program beş para etmez oldu.
Aynen. Fırat'ın genel şeyi bu. Öz tarzı. <laughs> Öz kocam. <laughs>
Neyse yakın zamanda ben doğru düzgün bir tesise kliniğe gidip I Q'mu test ettireceğim.
Anneciğim ben seni daha önce zeka testi uygulattırdım. Yüksek zekalı çıktın sen.
Vallahi.
Nerede yol attın?
Okulda şeyler geliyordu ya, programlar.
Fırat.
Tabii işte.
Ha senin.
Sen üzülme.
Ben ikinci sınıftayken beşinci sınıf sınavlarına hazırlanıyordum.
Neyse arkadaşlar ben izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Umarım eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Canlar öpüldünüz. Ne hayvan oğlum?
Güzel olmuş.
Oğlum dedim.
Ben, ben en çok babaya güldüm. Bence komik bir adam. Sürekli gitmek istiyor. Sürekli.